Azra Gülendam Haytaoğlu'nun ölümüyle ilgili yeni gelişme. Antalya'da kayıp olarak aranırken tecavüz edilip vahşice öldürüldüğü anlaşılan üniversitesi öğrencisi Azra Gülendam Haytaoğlu'nun ölümüyle ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Ormanlık alanda gömülü olarak bulunan cesedin tam kimlik tespiti için Azra'nın babası Mustafa Haytaoğlu'ndan D N A örneği alındı. Azra'nın vücudunun bazı parçalarının halen bulunamadığı öğrenildi. yirmi sekiz Temmuz Çarşamba günü evinden ayrılan Akdeniz Üniversitesi Gazetecilik Bölümü öğrencisi yirmi bir yaşındaki Azra Gülendam Haytaoğlu'ndan ailesi beş gündür kızlarından haber alamıyordu. Olayla ilgili inceleme başlatan Antalya Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'ne bağlı ekipler, genç kızın son olarak Konyaaltı ilçesinde inşaat mühendisi ve emlak işiyle uğraşan M M A ile görüştüğünü tespit etti. Gözaltına alınan şüphelinin ilk ifadesinde, önceden tanışmıştık, geldi, birlikte yemek yedik, ardından gitti dediği öğrenildi. Bunun üzerine şüpheli serbest bırakıldı. Soruşturmayı derinleştiren ekipler, şehir polis ve güvenlik kameralarını inceleme altına aldı. Görüntülerde M M A'nın evinden defalarca valizler çıktığını tespit eden ekipler, şüpheliyi tekrar gözaltına aldı. Çapraz sorgunun ardından cinayeti itiraf eden M M A'nın, beraber yemek yiyip alkol aldık. Aramızda tartışma çıktı. Boğarak öldürdüm. Banyoya götürüp parçalara böldüm. Kepez ilçesi Varsak'taki ormanlık alana gömdüm dediği öğrenildi. Cinayet itirafının ardından katil zanlısı, belirtilen adreste cesedin yerini gösterdi. Adrese giden ekipler, genç kızın cesedini parçalara bölünmüş halde buldu. Haytaoğlu'nun cenazesi otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cinayet itirafının ardından katil zanlısı, belirtilen adreste cesedin yerini gösterdi. Adrese giden ekipler, genç kızın cesedini parçalara bölünmüş halde buldu. Haytaoğlu'nun cenazesi otopsi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Cinayet zanlısı M M A ise emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Hakim karşısına çıkan zanlı, canavarca hisli adam öldürmek suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Dün gece, Azra Gülendam Haytaoğlu'nun babasından D N A örneği alındı. Genç kızın, ormanlık alanda bulunamayan vücudunun eksik parçalarının aranmasına halen devam ediliyor.